Ben yaptım abi.
Ama gidebilecek mi?
Gidiyorum yavaştan.
Bitmeyen maç yeniden başlıyor.
Abi çok yüklenme bana.
Çok yüklenme mi?
Yüklenmeme.
Çok acemiyim ben.
Sen yanlış yere geldin o zaman. Oğlum adam... Maç. Bak, bak.
Kime abi?
Abi maç sandım.
Yok maç olur mu ya? Yakaladı, kontrol etti. Şimdi eleme şeklinde yapacağız bunu. Toplam 13 kişi var, 13 tane sporcu var. Sonradan katılan olursa bir tur yapacağız. İkinci tur sağa sola elemeler olacak ya, kazanan kaybeden. O aşamada gelirse almayacağız. Gelmezse alacağız kişileri. Ya da buraya sıra ona sıra gelmezse. Eleme şeklinde olacak. İki kere yenilme hakkınız var. Yani bir kere yenilen şampiyon olabilir. Tartının başında Cevizci Ali. Tartımız burada.
95.
95 tamam.
800.
95 800 geldi.
Öbür taraftan burası boş kalsın da.
Azat.
85 devam et sen öyle yazma.
80 tamam.
Tamam. 108 artı 85.
109. 109.
Ben 108 demiştim.
Adam itiraz ediyor. 108.
Gel abi gel.
Ayakkabıları güzelmiş bunun. Yarışacaklar bir toplansın.
Şimdi kuralları bilmeniz çok önemli. Üzeyir gel istersen böyle girecek adamlar mutlaka kuralları bilsin. Önemli. Şimdi kuralları anlatacağız. Kafanıza takılan bir şey anında sorun. Burada önemli olan bizim için şu. Ben çok kısa şey özetleyeyim. Sakatlık pozisyonu söyleyeyim sonra gerisi sana vereceğim abi. Şimdi bizim için burada şu önemli. Siz normalde sonuçta profesyonel değilsiniz. Bu işi yapmamışsınız. Yapmanız için bizim için sizin buradan sakatlanmadan, hani kim hak ediyorsa alsın ve sakatlanmadan gitsin. O çok önemli olduğu için yapmamız gereken şu. Bir kere sakat pozisyonları sizi sokmamamız lazım. Şimdi bazen bir şey olmaz bana deyip devam eden arkadaşlar oluyor. Olur arkadaşlar. Bir şey olur. Ali gel.
Ali çalışıyor. Bırak Ali işini. <laughs>
Başlayalım abi. Komutumuz hazır başla şeklinde olacak. Çünkü kimse profesyonel değil burada.
Sokak olduğu için öyle. Al birazcık daha.
Selim ve Metin'in maçı.
Evet. Birazcık in böyle.
Erkan abi ayarlayacak.
Şurası gözüksün yeterli bana. Evet. Hazır. Başla.
Çok güzel çevirdi. Vallahi kitap da çok iyi. Vallahi çok iyi. Dirseğe dikkat.
Dur, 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 dur. Dirsek faulü. Düzeltelim. Hazır. Başla.
Çok iyi döndü aslında. Vallahi acayip çekişmeli, güzel maç oldu. Tebrik ediyorum. Bir şey bitmedi. Aynen devam ediyorsunuz. Muhtemelen zaten bir 3-5 dakika 10 dakika sonra size sıra gelecek. Gene dinlek olacaksınız. Merak etmeyin. Burada herkes izin aldı değil mi? Ha bir sıkıntı yok değil mi? Herkes izin almış. Sen büyüksün zaten ya. <laughs> Abi sen kaç yaşındasın?
Ama yaşları genç olanlar var.
Aldın mı izini? <laughs> Öyle bir şey evet diyorsun.
Sen ya 20 yaş üstü eşlerinden izin alacaklar.
Ya zaten onu kastetmişler, belli etmiyordur bize. <laughs> Değil.
Ama
Ertekin, Üzeyir. Bence ana maçlardan bir tanesi bu. Ben çok merak ettiğim maç. İki tarafı da çünkü biliyorum. Bu tarafın sağını biliyorum, bu tarafın solunu biliyorum.
Zil, montu çıkaralım.
Hakemimiz
Arkadaşlar bak.
Tozlanmasın diye.
Bir yere az.
ters biraz normal değil.
Ters, biraz ters bir hakem.
Ya tutunamamalarından belli zaten.
Tabii. Ertekin çok tecrübeli. Üzeyir çok güçlü.
Burası biraz dönük. Şöyle biraz dönük. Benim şöyle. Senin değil. Biraz daha düzelt.
Abi
Hazır. Ready go. Tamam.
vallahi çok büyük sürpriz gitti.
Maç.
Çok büyük.
Ben de bazen başla diyorum. Bazen ready go diyorum.
Abi yapacak bir şey yok. Üzeyir aldı.
Ya ben bir şey dedim mi başlayın işte.
Baran'la Oğuzhan şu anda 3. maçımızı yapıyoruz. Toplam 13 kişi var.
Hazır. Başla.
Ona nasıl bir sürpriz bu ya?
Maç, maç, maç.
Vallahi tebrik ederiz. Ahmet Ege. Aynen hakem düzeltiyor.
Heh, öyle olsun. Hazır. Başla. Bırak, bırak, bırak. Dirsek faul 1.
Çok keskin bir rotasyon var.
Ben görüyorum. Sen şey yap.
Erkan abi konu dışındaydı.
Evet, hazır. Ready go.
Bu sefer tekniği değiştirdi. El gücü fazlaydı. Ahmet'in normalde el rotasyon koordinasyonu çok iyi. Ona bir soracağım eğer şey mi yaptı? Daha önce bir antrenman süreci var mı?
Çalıştım.
Varmış. <laughs> Bizim oradaki salona mı geldin sen? Ha.
Daha başlatmadım arkadaşlar.
Varmış, varmış.
Yamuk başladı diyorsunuz.
Ufak bir tecrübe varmış. Evet. Ne kadar yaptın sen?
Ben çok yapmadım hocam. 1-2 ay.
Bir iki ay ama bayağı bir etkilemiş. Bir iki ayda bayağı açılarını korumuşsun. Kapanınca
Arkadaşlar bak, kapatır kapatmaz başlayacağım. Bekle.
maç başlamak üzere. Ahmet çok konsantre.
Bekle. Kıpırdamayın.
Kıpırdamıyorsun Ahmet, çok kıpırdıyorsun, kıpırdama. Amatörsünüz diye bir şey demiyor. Yoksa faul verir ama. Gençler dikkat.
Döndüler zaten. Yarıya kadar döndüler.
Gençler durun.
Hazır. Başla.
İki tarafta acayip motivasyon. Abi biraz açı.
Dur. Dur. Dirsek faul oradan. Senin dirseğin çıktı.
Bitmeyen bir maç izliyoruz.
Fauller 1-1.
Hakem tam konsantre. <laughs> Yan hakem.
Maçı izleme, sen dirseklere bak.
Yan hakem çekişmeli maç görünce izlemeye başladı. Bitmeyen maç yeniden başlıyor.
Kendi kendine sıkıyorlar falan. Tabii çok güzel. <laughs> Kapattım. Bekle.
Başlama.
Bekle. Ready go.
Vallahi eli güçlü geldiği için biraz açısını bozdu Ege'nin. Çok iyi yuvarladı ama biceps gücü çok kuvvetli. Ege'nin biceps gücü kuvvetli.
Maç. Çıkmış mıydı orada?
Güzel bir teknikle maçı alıyor. Azat'la Baran. Şimdi sağdakini tanımıyorum. Soldakine başarılar diliyorum.
Hemen tanışalım. İsmini, soy ismini, nereden katılıyor?
Baran, Baran, Azat.
Tabii. Ataşehir'den Baran.
Ataşehir'den geldi.
Ataşehir'den Baran.
Spor ne kadar zamandır yapıyorsun? Niye yapıyorsunuz?
1,5 yıldır yapıyorum. Türkiye'de şampiyon olmak için yapıyorum.
İnşallah bakalım. Daha Türkiye'de yarışmadı ama yarışacak bu sene kısmetse.
Hedefler küçük.
Küçük mü? Evet.
Avrupa, dünya demesi lazım.
Tabii.
Hazır mıyız? Hazır. Ready go.
Azat maçı alıyor.
Maç.
Mustafa Burak başla. Hakemimiz nerede ya? Hakem gelmeyince biz başlatmak zorunda kalıyoruz. Abi gel hakem, sen bir gelsin abi. Öylesin, öylesin. Bilmem hocam. Başlat, bak maç yapmayın. Erkan'a bakalım ne yapacak. Hadi başlatabiliriz maçı.
Hakemsiz maç mı başlar? Tutunun arkadaşlar.
Gelmeyince hakem bulduk abi.
Haydi bakalım. Haydi bakalım. Biraz böyle geliyor.
İki tarafta tam motive.
Çok güzel. Hazır. Başla.
Vallahi çok güzel gitti. Bir durdun bakmasaydın işler değişebilirdi.
Maç. Yine uyuyor.
Çünkü bir yakaladın. İsim neydi?
Kim var hocam?
Abi yeniden ağır sikletleri yukarıdan başlıyoruz. Metin'le Ertekin'in maçı.
Başarılar diliyorum. İki arkadaşımıza da.
Metin çift tutuyor enteresan bir şekilde.
Ertekin.
Kıpırdama sıfır.
Şunu düz. Ready go.
Çok hızlı bir şekilde.
Adam rap diye gitti.
Baran ve Ege.
Dönecek. Çok güzel. Hazır. Başla.
Yakalandı. Biceps çok kuvvetli taşıyor. Yavaş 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 açıya indi.
Maç. Maç.
Baran Mustafa.
Teoman arıyor. Diyor atalım şeyle diyor.
Ne ya? Suatcan mı?
Tabii. Dur şu maçı bitireyim. Tutunun hemen. Tutunun. Hazır. Hazır. Başla.
Kontrol etti. Yavaşça basıyor.
Maç.
Bana 6'ya kadar bir rakam kim söyler? 6'ya kadar. Kim söyledi?
İki kişi aynı anda söyledi hocam.
4.
Dördü seçin.
Bak şimdi. İbrahim'i 4'e koymak zorundayım ki bay geçmesin bir daha. Bir kere geçti ya. 1, 2, 3, 4. Ahmet buraya geldi. İbrahim buraya geldi. Bay geçmesin diye, tamam mı?
Ahmet kim?
Haksızlık olmasın. Amacımız o. İlk kere bay geçilmez çünkü. Selim Üzeyir atıyor. Çok alttan tutuyor.
Burayı bana çevirin.
Selim çok alttan tutuyor. Çok eline güvenmesi gerekir. Oo, fena sürpriz. Çok hızlı gitti vallahi. Aslında sen de çok güçlüsün ama Oğuzhan İbrahim benim gibi.
Hocam kolu açmama gerek var mı?
Ne?
Kolu açayım mı yoksa?
Yok yani.
Kol göstermek istiyorsan aç. Bizim için sıkıntı değil. Ben böyle bir şey görmedim ya. Çok iyi bir basınççı gibi duruyor.
Rotasyon bak döneceksin.
Karşı tarafta iyi çekecek gibi duruyor.
Go.
Yakaladı. Aşağıda yakaladı. Azat Burak.
Döneceksiniz. Ready go.
Yakaladı, kontrol etti ve maçı alıyor Azat. Azat artlardan devam ediyor. Ertekin ve Ege. Ertekin başta bir maç verdi. Sonra iyi bir açılış yaptı. Devam ediyor. Ahmet benim göbek adım. Atacağız seninle. Ertekin o hızlı maçlarını burada atabilecek mi? Ne oluyor ya? Burayı ne tutuyorsun?
Ha? Yok, omuzu şey yapmış.
Niye tutuyorsun? <laughs> Ben de anlamaya çalışıyorum.
Bu şekil istiyorsun değil mi abi?
Hayır hayır. Üstten al bir parmak.
Tamam. Tamam alttan abi. Tamam. Şimdi dönmeyin. Ben sizi çevireceğim.
Kıpırdamayın ama kıpırdamayın.
Ready go.
Yakaladı vallahi. Aslında çok güzel girdi. Şimdi Baran Burak yapıyor. Yavaş yavaş maçlar daha kısa olacak. Daha kısa çıkacaksınız. Çünkü elemeler başladı. Köşeye sıkıştırıyor. Enteresan.
Tuşu yapın durun.
Konuya belli bir seviyede hakimler galiba.
Ready go.
Kontrol etti. Ama biceps güçlü çıktı. Yavaş yavaş bakalım ne olacak. Aldı maç. Üzeyir ve İbrahim atıyor. Sonra Azat'la Ahmet atıyor. Üzeyir çok aslında profesyonel duruyor enteresan bir şekilde. Sen de çok iyi duruyorsun. Çok iyi duruyorsun ama Üzeyir'in bir hız avantajı var.
Biraz daha gelecek.
İbrahim eğer yeterince hızlı çıkabilirse işler değişebilir.
Dönecek. Dönecek. Ready go.
Yakalandı, enteresan. Daha değmedi. Yakaladı. Vallahi İbrahim tebrik ediyorum, yakaladı.
Gitti. Maçı aldı. Azat da aslında çok kontrollü şekilde güçlü maç atıyor. Ben İbrahim'le maçını çok merak ettim. Çünkü ikisi de artılarda, bakalım ne olacak.
Senin boğumun bu zaten. Bilek düzelecek. Şurası dönecek sentra. Ready go.
Maç merak yakaladı. Ama gidebilecek mi derken gitti vallahi. Azat'ı tebrik ediyoruz. Ertekin Selim. Olay karışık burada. Ertekin sonradan mı açıldıya bile geldim şu an, biliyor musun?
Şöyle ben çevireyim abi.
Çevir abi.
Aynen.
Lütfen çevir.
Evet. Ready go.
Yakaladı ve çok güzel gitti. Ertekin maçı alıyor. Son 8'deyiz arkadaşlar. Baran Oğuzhan.
Şöyle. Tamam. Sen de yap oraya.
Aslında bazıları eline güveniyor. Bazısı ön bileğine, hammer'ına güveniyor.
Düzelecek. Bileğin düzelecek.
Buradan tuştan çok iyi anlaşılıyor.
Düzelecek.
Eline çok güvenmeyip ön bileğine güveniyor biraz da.
Bak şöyle hafif dönecek. Ready go.
Hammer'ına. Çok enteresan bir şekilde hızlı gitti. Aslında burada şu olay var. Alttan çok tuttun ya. Alttan tuttuğu için biraz daha hızlı gitmiş bile olabilir. Başlangıçta ne oldu? <laughs> He, bana mı söylüyorsun?
Dinliyorum abi, seni dinliyorum.
Başlangıçta normalde bir maçı almış senden ama sanki sen orada biraz uyuyordun. Şu an merak ediyorum gerçekten. Çünkü sen de hızlanmaya başladın. Çok bekliyordum ben.
Ben şeyi başlayı anlayamıyorum abi. Tamam. Biraz daha çok hafif. Hazır. Ready go.
Ertekin bu sefer yakaladı.
Bir ara girer gibi oldun ama.
Evet. Bir yere kadar gidip sonra geri döndü. Ertekin maçı alıyor. Son 6.
Maşallah.
Ertekin maça devam ediyor. Oğuzhan Ahmet. Son 5 arkadaşlar. Sokağın Kralı elemelerinde son 3'ü alacağız. Son 3'ü 3-2'ye 2-1'e meydan okuyup sonradan Sokağın Kralı'nı seçeceğiz inşallah, bakalım.
Tutunalım.
Hocam boğum gözükmüyor.
Hazır. Başla.
Çok güzel bir hareket yaptı. Hiç beklenmedik bir şeydi.
İkisinin de bükük. Ben de abi. İkisi de aynı.
İbrahim Azat. Şimdi Azat'la beraber İbrahim.
İbrahim.
Çok güzel. Ready go. Yakaladı. Vallahi alıyor enteresan bir şekilde. Azat artlarda finalde kalıyor. Kaybeden dördüncü arkadaşlar. Son 3 kalıyor. Nasıl? <laughs>
İki katı. Kaç kilosun abi?
İki katım diyor.
67-68.
Kaç abi?
67-68 kemiksiz.
Ama sadece göbek.
Ha, sadece kemikleri saymıyorum.
Kargas.
Ama sadece göbek atmışsın.
Abi niye bu
Evet.
120 var mısın?
arkadaş bana denk geliyor?
Ama ayarladık ya onu artlardan eksilerden. Adam sen şunu demen lazım. Helal olsun, oradan çıktı buraya geldi.
Helal olsun, oradan çıktı buraya geldi.
Geliyorsun.
Aynen.
Kameraman bitirdin bizi kameraman.
Ellerimi tutamıyorum abi.
Ellerim kız eli gibi değil mi?
<laughs>
<laughs> Kız eli gibi.
Şimdi. Bekle bekle bekle. Ya yok. Oo, hareketler başladı. Tut tut tamam. Tek parmak ayarladım.
Ben yaptım abi.
Ama bak.
Ben yaptım.
Fauller götürdü niye? O çünkü yükledikten sonra sen yaptın onu.
Evet abi, o yükleyince başladı zannettim.
Tamam. İkinize faul vermiyorum bir daha.
Özür dilerim.
Bana bak, bak bana bırakın abi. Bana bırakın. Bana bırakın. Kıpırdamayın. Kıpırdama. Çok oynuyorsun. Çok oynuyorsun. Sakın, sakın bak faulle vermeyeyim. Ready go. Yakaladı vallahi. Ama gidebilecek mi?
Gidiyorum yavaştan.
Yavaştan gidiyorum.
Ya Ömer.
Maç.
<laughs> Abi.
Abi senin yüzünden hep.
Milleti
Hocam olay orada işte, yavaştan gidiyorum deyince.
düzeni bozduk ya.
Herkes başladı, gidiyorum yavaştan.
Aynen öyle. Ekstra bir güç geliyor.
Gidemese yalnız komik olurdu.
Artı 5 bilgi.
Kardeş, tebrik ederim bu arada.
Ahmet 4 oldun. Ertekin
Zamanlayıcıyı aç. Devamlı lazım olacak.
dinlenme hakkın var biraz.
10 tane maç yaptım abi ya.
Dinlenme hakkın var. İbrahim'le atacaksın. Sonra kazanan Azat'la atacak.
İbrahim kim?
Sokağın kralı ödülü yok değil mi?
Var var, Erkan abi veriyoruz.
Ha?
Eve götürürsün, çalıştırıyor seni.
Erkan abi. O zaman Erkan abi sokağın kralına
Erkan abi veriyor sana.
Ne?
5 tane şey olsun abi.
Ne?
Abi ben tamam ya.
Ders. 5 ders.
Dedi ki sokağın kralı ödül var mı dedim. Erkan abi veriyoruz dedim. Eve getir çalıştırsın dedim.
Ben demedim orucu.
Ömer abi sıra gene bende mi şu an?
Ha, sen de.
Tamamım ben.
Tamam. Rakibi gelsin. Aslında güzel bir para ödülü bir arkadaş verecek ama önümüzdeki sefer verecek kısmetse.
Ama soğuk su var. Soğuk suyun altına tutabilirsin.
Ertekin ve İbrahim. Bence güzel bir maç olacak.
Abi çok yüklenme bana.
Çok yüklenme mi?
Çok yüklenme mi?
Çok biraz acemiyim ben.
Sen yanlış yere geldin o zaman.
Oğlum adam
Bir saniye arkadaşlar. Şimdi o zaman şöyle yapıyoruz. Birinciye ağırda olsun hafifte olsun 3 ders bedava burada. İkinciye 2 ders, üçüncüye özel ders ne özel ders?
<laughs> Özel ders ama değil mi? Birebir.
Gelsin grup dersi burada özel ders.
Abi ben Çorlu'dayım.
O zaman Erkan abi geliyor.
Gel abi ben ne yapayım?
Hediye edebiliyor muyum?
Ha?
Mesela diyelim ki ben kazandım.
Ha.
Diyelim kazanamam da kazandım.
Ha.
Dersi hediye edebiliyor muyum buradan bir arkadaşa?
Ya Bitcoin mi bu?
Yok abi sordum abi yani.
Öyle bir hakkı var, eder abi.
Tamam eder.
Edebilir miyim?
Tamam et.
Tamam.
Anlaşıldı mı? Üçüncüye 1 ders, ikinciye 2 ders, birinciye 3 ders bedava. Tamam.
Tamam.
Hadi. Hiç aklımda yoktu, beni aklıma soktunuz
Benim de kafam
Abi anlaşabiliriz
yani.
Bu içimden geldi.
bence.
anlaşalım dedi.
bir
Anlaşabiliriz bence.
Ne anlaşırız.
Sen bana hediye
Abi daha nasıl?
Bana hediye et diyor.
Abi sen bana hediye et. Baksana nasıl sıkıyorsun. Çok güçlü ya.
Şimdi
Abi yok elim kapatamıyorum. O kadar kuvvetli sıkıyor ki.
kapatamayacaksınız, hakem tuşu yaptıracağım.
Çok kuvvetli sıkıyor abi. 100 kilo sıkıyor.
Yok abi.
Sen kaç sıkmıştın?
67 galiba.
Şunu az daha şöyle, şöyle. Hazır. Başla. Vallahi yakaladı.
Hadi.
Vallahi yakaladı. Maç size. Bak, ba, ba, ba.
Kime be abi?
Abi maç sandım.
Yok maç olur mu ya?
Korktum ya dedim.
<laughs> Arka tarafı gördüm, ona maç verdim sana. Ama çok ortadasınız ha. Yani o kadar enteresan ki güzel maç.
Çok güzel maç abi. Çok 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 keyif aldım. Çok sert ya.
İyi seyredince.
Kaç kilosun sen?
Şimdi
Abi bu arada aynı anda da
Abi 81.
Maşallah sana.
dirsekten çıktılar biliyor musun?
Teşekkür ederim.
aynı olduysa
Vallahi maşallah.
Aynı
Yemin ediyorum.
fauller birbirini götürdü.
anda pat diye ikisi de dirsekten çıktı, elleri ayrıldı böyle.
Gene bağ yapamam biz. Bağsız olmaz sizin.
Yok yok olmaz abi.
Yok abi
Tamam.
Bağlı bağlı abi.
Abi maşallah ya çok iyi.
Sensin maşallah.
Şu aşırı arkadaki gürültüyü nasıl çözeceğiz onu bilmiyorum ama daha sıkmamı istersen sıkarım.
Yok şu an çok güzel.
Tamam böyle iyi.
Tamam. Omuz biraz Ertekin getir sana zahmet. Çok iyisiniz bak, çok iyisiniz. Az dönecek.
Abi dönecek, dönecek.
Az dönecek. Dönecek.
Dönecek abi.
Şunu az açıyorsun Ertekin. Bunu getir, bunu getir.
Nasıl açıyorum derken?
Şöyle bak Ertekin, şöyle, şöyle duruyorsunuz ya, bu olmaması lazım. Şöyle olması lazım.
Abi baksana omuzum adamın ağzına girecek ya.
Omuz değil, omuz değil.
Bayağı dönecek.
Şunu az, ha süper. Ready go. Dirseğe dikkat et sen. Ben bu tarafa bakıyorum. Sen oraya bak, o dirseğe bak, o dirseğe. Elemelerin final maçındayız arkadaşlar. Daha sokağın kralı belirlenmiyor.
Ne kadar kuvvetliyim, kırdım.
Sadece elemeler. Sonra 3 olan İbrahim. Burada kim 2 olursa ona meydan okuyacak. Sonra 2 olanı 1'e meydan okuyacak. Sokağın kralını seçeceğiz.
Tamam abi.
Ama senin 2 kere yenmen gerekiyor. Niye? Çünkü hiç yenilmedi adam. Arkadaşlar az sessiz olabilir miyiz? Adam benden büyük bir şey diyemiyorum.
Yok abi tutamadım.
Erkan abi bak bak finale bak.
Hop. Geldim, bir dakika bekle.
Tutamadım.
Şunu bir kere abi şöyle bak. Abi kes.
Telefonum çalıyor.
Tamam, burası iyi.
Telefon mu?
Vallahi telefonum çalıyor.
Finalde telefonum çalıyor.
Vallahi çalıyor cebimde.
Ne yapayım?
Bir saniye abi, eşim olabilir.
Tamam.
Hamile.
Yenge oldu mu şimdi? Hakem tuşu. Kıpırdamayın, kıpırdamayın. Bak kıpırdayana vereceğim. Ready go.
Helal olsun be. Vallahi bravo.
Finallerin şampiyonu sen oldun. İkinci Ertekin, üçüncü İbrahim.
Tuttun ama oradan bir darbe attı sen.
Aktı abi.
Arkadaşlar şimdi Sokağın Kralı elemelerini bitirdik. Bunlar elemeler biliyorsunuz. 1, 2 ve 3 oldu. Azat, Ertekin, İbrahim. 1, 2, 3 oldular. Aslında yukarıdan bir ağırda 5 kişi vardı. Onların arasından Ertekin çıktı. Ondan önce birbirleri attı ki haksızlık olmasın diye. Şimdi elemeler şöyle olacak. 3 oldu. 3, 2'ye meydan okuyacak daha sonraki maçlarımızda. Sonra 2 hangisi olursa artık 1'e meydan okuyacak. Sokak Kralı'nı öyle seçeceğiz. Düşüncelerini alayım abi. Nasıl geçti sence?
Şimdi güzel maçlar oldu.
Tabii ki.
Gelip bize katılabilirler. Lisans çıkartabiliriz. Türkiye Şampiyonası'na hazırlanıyoruz zaten. Nisan'ın ilk haftası Türkiye Şampiyonası olacak. Buradan lisans çıkartacağız. Otobüs ayarlayacağız. Kafile listeleri, orada uğraşacağız. Bayağı işler var. Tek başınıza bunların altından zor kalkarsınız arkadaşlar. O yüzden bir ekip olarak gelip çalışabiliriz. Bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyorum katıldıkları için. Tatlı getiren Ali kardeşimize, Çorlu'dan buraya Ertekin de getirdi tatlıyı. Onun tatlıyı yemedik de bu bile çok geldi. Onu da yeriz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Sana da böyle bir organizasyon yaptığın için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ettik abi. Şu an elemelerde birinci oldun. Sence genel böyle Sokağın Kralı'nda aklındaki nedir? Çünkü hepsiyle maç attın.
Abi öncelikle ben Ertekin abimi tebrik ederim. Finalde onunla kapıştık. Güzel bir maçtı. İbrahim kardeşimi de tebrik ederim. Çok güzel döndü maçlar. İlk üç biz olduk abi. Mutluyum yani elemelerden birinci çıktığım için. Önce size, antrenörüme, daha sonra bu müsabakaya destek verdiği için Erkan abiye çok teşekkür ederim. Diyeceklerim bu kadar.
Dışını alayım. <laughs> Bir daha da.
Böyle bir şey olmaz ya. Kendi adamını getirmiş ya.
Kurallarda Türkiye Şampiyonası'nda yarışmamış olmak gibi bir seçeneğimiz vardı. Bu arkadaş da yarışmamış. O zaman sıkıntı yok demektir. Ertekin tebrik ediyorum. Elemelerde 2 oldun. Normal sence Sokağın Kralı'nda şimdi sonuçta birbirimize meydan okumalar yapılacak.
Evet.
Kaç olursun? Nasıl geçer?
Valla şimdi biraz tabii fazla maç attık arka arkaya arka arkaya yorulduk. Bu yorgunluğun da bir etkisi var şimdi. Tam kendimizi de aslında göremiyoruz. Çünkü hani çok yorgunuz. Sadece ben değil, bütün arkadaşlar yorgun. Herkesin yorgun anında kondisyon öne çıkıyor. Baştan bir güç öne çıkıyor ama sonradan kimin kondisyonu iyiyse, ben kendi kondisyonumu çok iyi görmüyorum. Yani güç olarak belki iyiyim ama kondisyon olarak ben arkadaşlardan geri olduğumu düşünüyorum. Arkadaşlar hepsi çok sert. Yani daha önce bilek güreşi yaptığım buradaki diğer arkadaşlar da çok sert ama biz üçümüz çıktık. Kimimiz artık kondisyonuyla, kimimiz hızıyla, gücüyle. Arkadaşlar çok kuvvetli, ikisi de çok kuvvetli. Ya ikinci olurum ya da birinci olurum. Uyumazsam eğer biraz var, biraz uyuma olayım var.
Bir uyuma olayım var.
Uyumazsam belki birinci olma şansım var. Yani arkadaşım da çok sert. Uyumazsam arkadaş da bizi elemezse <laughs> ikinci oluruz.
İnşallah. O da çok sürpriz geldi.
Evet, o da çok sürpriz geldi.
Hiç beklemiyorduk.
O da beni en çok o zorladı beni.
Üçüncü de olabiliriz. Her türlü mutluyum abi ben. Uzaktan geldim.
Mutluyum diyorsun. Önemli olan
Ortam çok güzel.
Ömer hocam, şimdi arkadaş diyor ya kondisyonum zayıf. Arkadaşlar bunun için eğitim lazım.
Evet.
Yani bilek güreşini seviyorsunuz ama belli düzeyde bir yere gelmeniz için eğitim almanız gerekiyor. Kondisyonu da, ağırlık çalışmaları, teknikler. Şimdi bu kardeşimiz biraz Ömer hocamdan eğitim aldığı için sizden bir adım önde.
Evet.
Burayın şartı resmi Türkiye Şampiyonası'na katılmamış olmak.
Evet.
O yüzden eğitim almanın bir sıkıntısı yok. Ama kardeşimiz bu sene katıldığı zaman bir daha buraya giremez. Misal veriyorum.
katılacaklar.
Evet, katılacak da. Yani hepinize eğer ki bu işi seviyorsanız, imkanlarınız varsa eğitim almanızı tavsiye ediyorum.
Abi şu arkadaşa bir döneyim mi? <laughs> Sen git istersen diyeceğim de.
Evet hocam.
Şimdi elemelerde üçüncü oldun.
Evet.
Şimdi sonuçta gerçekten böyle birbirinize yakınsınız aslında baktığında.
Çok sağ olun.
Çok ortada çekişmeli maçlar attınız. Azada biraz daha geç gittiniz. Biraz yorulduktan sonra gittiniz. Şimdi el oturup doğru konuşmak gerekiyor. Biraz sana geç geldiler. <laughs> Şimdi şu anki mesela maçınızda atıyorum ikinizden birisi hızlı giderse aslında daha böyle dinlek şekilde gideceksiniz.
Evet.
Evet.
Sonuçta sen meydan okuyacaksın Ertekin'e. Sana sadece sonuç sormak istiyorum. Sence 3-2-1 kaç olur? Kim olur?
Hocam hiç belli olmaz.
Sen kaç olursun sence?
Herkes çok sağlam. Azat bayağı sağlam maşallah, çok güçlü. Hani o birinci olur gibi geliyor.
Benim en arızalı öğrencimdir bu arada. Arızalı diyeceğim, hak ediyorsun.
Bu sefer farklı bir şeyler deneyeceğiz ama değişmeyebilir ya.
Sağ olun diyor.
Hani değişmeyebilir.
Değişmeyebilir mi diyorsun?
Ama deneyeceğiz elimizi.
Bence biraz modun düşmüş ama bence işler değişecek.
Elimden geleni yapacağım yine.
Tamam, teşekkür ettim. Arkadaşlar elemelerimiz bitti. Bayağı bir emek harcadı, birçok arkadaş geldi. Burada renklendirdiler burayı. Teşekkür ettik. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. 3-2'ye meydan okuduğu yerde görüşeceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.